Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 22 Kasım Çarşamba. Radyo Kassel'den merhaba. Borç kriziyle birlikte AfD'ye tavan yaptıracak öneri ve çağrılar sıraya girdi. CDU Başkanı Merz, bütçede ortaya çıkan 60 milyar euroluk açığı kapatmak için acilen sosyal alanda tasarrufa gidilmesini ve mülteciler hakkında söylediklerinin ciddiye alınmasını istedi. Çocuklar için temel güvence parası, kalorifer yasası, vatandaş parası gibi sosyal uygulamalardan feragat edilmesini isteyen Merz, vatandaş parasının da yükseltilmemesini istedi. Her şeyi finanse edemeyiz diyen Merz, borç freninin kaldırılmasına ve vergilerin yükseltilmesine karşı çıktı. Merz'e destek veren FDP Başkan Yardımcısı Wolfgang Kubicki de bir gazeteye verdiği demecinde vergilerin artırılmasının yanlış olduğunu ve neyi finanse edip edemeyeceğimizin kararlaştırılması gerektiğini söyledi. Buna karşın sosyal yardım kuruluşları parlamentodan sosyal projeleri yok etmemeleri için adım atmasını talep etti. DPVV sözcüsü Schneider özellikle gönüllü çalışanların 2024 yılı için planlama güvencesi olmaması nedeniyle tüm bu projelerin iptal edilmesi tehlikesiyle karşı karşıya olduklarını belirtti. Aynı şekilde İklim İttifakı, Caritas ve WWF gibi kuruluşlardan oluşan birlikler de siyaset arenasındaki tasarruf tartışmalarını eleştirerek ev ve iş yeri arasında gidip gelenlere tanınan vergi kolaylığının kaldırılmasını istedi. Bu kolaylığı hem bütçede belirli kalemleri uzun vadeli olarak bağlamakta olmakla hem de sadece yüksek gelir sahiplerine yarıyor olmasıyla gerekçelendirdiler. Ancak uzun yol kat etmek zorunda kalan işçiler için nasıl bir kolaylık yaratılacağını açıklamadılar. Ancak tasarruf Ukrayna'ya verilen askeri teçhizat için geçerli değil.
Yoksullar ve emekçiler için sosyal kısıtlamalar ve tasarruf talepleri çağrıları yapılırken Ukrayna'ya yapılan silah yardımları konusunda herhangi bir tasarrufa gidilmemesi istendi. Savunma Bakanı Orta Doğu'daki ihtilafların artması ve İsrail'in Filistin'e saldırmasına rağmen Almanya'nın Ukrayna'yı desteklemekten vazgeçmeyeceğini söyledi. Alman hükümeti önümüzdeki yıl için Ukrayna'ya yapılması planlanan askeri yardımın 4 milyar eurodan 8 milyar euroya çıkarılacağını açıkladı. Kiev'i ziyaret eden Savunma Bakanı Boris Pistorius, Ukrayna'ya 1 milyar 300 milyon euroluk hava savunma sistemi verileceğini söyledi. Iris-T SLM sisteminin 3'ü şimdiye kadar teslim edilmiş durumda. Bu kış aylarında da 4. sistem teslim edilecek. Aynı şekilde 2024 ve 2025'te de yeni sistemlerin teslim edileceği açıklandı. Federal İdari Mahkeme dün Riester-Rente ile ilgili aldığı kararda Sparkasselerin sonradan almak istedikleri ek ödemelerin haksız olduğuna hükmetti. Bunun üzerine Sosyal Yardım Kuruluşu VDK Başkanı Bentele bir açıklama yaparak alınan mahkeme kararının Riester-Rente'nin fiyasko olduğunu gösterdiğini söyledi. Özel sigorta şirketlerinin devletin milyarları bulan desteğine rağmen tasarruf sahiplerinden ek ücret ödenmesini istemelerinin gereksiz olduğunu belirten Bentele, hükümetten yasal emeklilik sigortasını güçlendirmesini istedi. Yasal emeklilik sigortasının insanları yaşlılıkta yoksulluktan koruyabileceğini vurgulayan Bentele, hükümetin ikinci emeklilik paketini ivedi biçimde yürürlüğe sokmasının ve 2025 sonrasında emekli aylıklarındaki düşüşü durdurması gerektiğini söyledi. Avusturya'da %80 olan emeklilik seviyesinin %53'e çıkarılmasını savunan Bentele, bunun emekli aylıklarında bir defalık %10'luk artışa eşit olduğunu ve finanse edilebileceğini belirtti. Ayrıca yasal emeklilik sigortasının sadece işçiler için değil, memurlar, siyasetçiler, şirket üst yöneticileri ve yönetim kurulu üyeleri de başta olmak üzere herkes için zorunlu hale getirilmesini talep eden VDK Başkanı, emekliliğin hisse senetleri üzerinden ve borsada kar sağlayabileceği fantazilerinden vazgeçilmesini istedi.
Değerli dinleyiciler, Yahudi kökenli Alman yazar Feldman, Almanya'nın İsrail'e koşulsuz desteğini eleştirdi. Yahudi kökenli tanınmış Alman yazar Feldman, Almanya'nın İsrail'e desteğini eleştirerek İsrail hükümetiyle koşulsuz dayanışmanın yeniden gözden geçirilmesi gerektiğini söyledi. Kamuoyunda İsrail'in Gazze saldırılarını eleştiren yazar olarak bilinen Feldman, Alman Süddeutsche Zeitung'a verdiği röportajda Almanya'nın İsrail hükümetiyle koşulsuz dayanışmasını yeniden gözden geçirmesi gerektiğinden ve bu ülkedeki resmi kurumların bugüne kadar sadece tek bir Yahudi tipini desteklediğinden ve benim onlardan biri olmadığımdan bahsediyorum. Geri kalanlarımız ise itibarsızlaştırılarak susturulmak isteniyor dedi. Alman hükümetinin Gazze'nin yıkımını istemeyenlere ve barıştan yana olanlara karşı duyguları kışkırtmasını korkutucu bulduğunu ifade eden Feldman, bana öyle geliyor ki Almanya Yahudilerini muhafaza ediyor ama sadece kendilerine biçilen rolü oynayanları diye konuştu. Yahudi, Hristiyan ya da Müslüman olsun herkesin Almanya'da aşırı sağcı terörün tehdidi altında bulunduğuna dikkat çeken Feldman, Hanau'daki saldırı, Halle'deki sinagoga yapılan saldırı aşırı sağcı bir kişi tarafından gerçekleştirildi. Bu ülkede Müslümanlar NSU tarafından öldürüldü. Kassel valisi Walter Lübcke bir aşırı sağcı tarafından öldürüldü. Spesifik tehditler çoğunlukla aşırı sağdan geliyor. Açık toplumlar her yerde, her taraftan radikallerin tehdidi altında ifadelerini kullandı. Anadolu Ajansı'nın haberine göre Almanya'da Müslümanların antisemitist olduğuna ilişkin tartışmaları da değerlendiren Feldman, buna katılmadığını belirterek bu tartışmalar aşırı sağın kendisini antisemitizmden aklamasına hizmet etmektedir. Siyasi sağ nihayet kuma bir çizgi çekmek ve geçmişin sorumluluğundan kurtulmak için eşsiz bir fırsat görüyor. Alman hükümeti ise bu durum karşısında çaresiz dedi. Almanya'daki göçü kısıtlama konusuna da değinen Feldman şunları söyledi. Yılbaşı gecesi otobüsler yakıldığında ya da Yahudi nefretinin en iğrenç sloganları atıldığında hep Neukölln'e bakıyoruz. Ama bunu neden yaptıklarını sormuyoruz. Nasıl oluyor da Yahudiler ve Araplar birçok Avrupa ve İsrail şehrinde aynı masada oturabiliyor? Biz burada neyi yanlış yaptık? Bulvar basını için Alman vatandaşlığına sahip Müslümanlar bir anda yeniden göçmen, sığınmacı, yabancı ve kanun kaçağı oldu. Aşırı sağcılar bu durumu Müslümanlardan kurtulmak için kullanıyor. Sırada kim var? Biz Yahudiler mi? Feldman, önce Müslümanlar için sonra da Yahudiler için bir tehlike mi görüyorsunuz sorusunun sorulması üzerine de tabii ki öyle. 1939'da Gestapo tarafından tutuklanıp Polonya sınırına götürülen, karısını ve çocuklarını almak için yürüyerek dönen ve hemen kaçan bir dedenin torunu olarak bu beni varoluşsal olarak korkutuyor dedi. Almanya Başbakanı Olaf Scholz'un İsrail'in askeri harekatının uluslararası hukuk sınırlarını aşmadığını söylemesine de itiraz eden Feldman, İsrail'de bu şiddetin aşırı ve orantısız olduğunu düşünen çok sayıda ses var. Sudan mahrum bırakma uluslararası hukuka aykırıdır. Sınır dışı etme uluslararası hukuka aykırıdır. Sivil kayıpları kabul etmek uluslararası hukuka aykırıdır. Olaf Scholz'un hangi uluslararası hukuk uzmanlarına danıştığını bilmiyorum diye konuştu. Değerli dinleyiciler, geldik Kassel'e. Wolfhager Straße'de Halleshausen yüzme havuzuna giden bölgede 28 Kasım Salı gününden 30 Kasım Perşembe gününe kadar yol bakım çalışmaları yapılacak. Araç trafiği geçici trafik lambalarıyla sağlanacak. Bu süre içinde trafikte sıkışmalar bekleniyor. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.